Her zaman, her yerde öğrenmeye devam et. Bunun için MEBİ seninle. MEBİ'nin sesli konu özetlerini keşfettin mi? Her dersin en önemli noktaları senin için özenle hazırlanmış kısa ve anlaşılır sesli özetlerde. Tüm bu özetleri dilediğin zaman, dilediğin yerde dinleyebilirsin. Peki nasıl? MEBİ'nin ana sayfasına git. Y K S hazırlığa tıkladığında karşına T Y T, A Y T ve Y D T içerikleri çıkar. Örneğin T Y T Biyoloji dersinin canlı alemleri konusundan virüsler bölümüne girdiğinde sesli özeti seçerek konunun özetini kolayca dinleyebilirsin.
Oldukça ilginç bir konuya dalıyoruz. Virüsler.
Yapay sınıflandırma, dış görünüşe, yaşama ortamına ve analog organlara bakar.
Tür kavramı o zaman kilit nokta.
Aynı şekilde A Y T'de fizik, kimya, matematik, coğrafya, tarih ve Türk Dili Edebiyatı gibi derslerde de öğrenmek istediğin konuyu seçip sesli özetlere kolayca ulaşabilirsin.
Bileşke vektör her zaman büyüklüğü fazla olan vektöre daha yakın durur. Merhabalar. T Y T Türkçe çalışmalarınıza katkı sunmak üzere buradayız.
Evet, doğru. Bu işaret daha çok
Tekrar yazmak yerine than'den koyuyoruz. Mesela
Ve elbette Y D T İngilizce'de de dil bilgisi konularının özetlerini bulabilir, sesli özetleri dinleyerek İngilizceyi daha akıcı bir şekilde öğrenebilirsin.
Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde
Dinleme ekranını küçültebilir, başka kaynakları incelerken dinlemeye devam edebilirsin.
be able to, could, was, were able to.
Ayrıca MEBİ ekranından çıksan bile sesli özetler arka planda çalmaya devam eder. Her yerde, ister evde, ister yolda, ister parkta. MEBİ sesli özetler her zaman yanında.